Baltalarınızı hazırlayın aile, çünkü bu kez sezon 3'ün sondan bir önceki bölümünü doğramaya hazırız. Bu bölümde konuşacak çok şey var. Tabitha ile ne olup bittiği, Fatima'nın iblis bebeği ve şişeler, daha fazla şişeler. O yüzden bu bölümün en büyük sorularını ve teorilerini incelerken benimle kalın ve kendi düşüncelerinizi ve teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdi o eşikten geçelim ve Tabitha ile neler oluyor konusuna dalalım. Sadece bana mı öyle geliyor, yoksa karakterlerimizin her birine her bölümde yeni güçler mi ekleniyor? Çünkü Tabitha ile olanlar gerçekten akıl almaz. Bölüm, kilisenin ana katında Victor, Sarah ve Tabitha'nın beyazlı çocuk ve Christopher hakkında o ürpertici hikayeyi bitirmesiyle başlıyor. Bu bölümde Victor, çocukları o uzak ağaçtan kurtarmakla ilgili annesini anlatarak ölümüne neden olmuş olabileceği gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Ama Victor'a birazdan döneceğiz. Tabitha, Victor'un kolunu tuttuğunda zaman yavaşlıyor. Bölümün sonunda Tabitha, bu yeni gücün büyüklüğünü gerçekten kavruyor. Güç demeye çekiniyorum ama hadi bakalım. Julia ile Fatima'yı ararken Tabitha, onları kök mahzenine götüren Anui çocuklarından birini görüyor. Bu çocuğun, Tabitha'nın Fatima'yı mı, Victor'u mu, yoksa her ikisini birden mi bulmasını istediği belli değil. Ne olursa olsun, Tabitha Victor'a dokunuyor ve ancak bir flashback ya da anı olarak tanımlanabilecek bir şey yaşıyor. Burada çözülmesi gereken çok şey var. Tabitha Eloise mi, Miranda mı, yoksa tamamen başka biri mi? Bunları teker teker ele alalım. Tabitha Eloise olabilir mi? Bence bu pek olası değil. Eloise'yi oynayan genç oyuncu Tabitha'ya benzemiyor. Dalgalı kahverengi saçları ve açık kahverengi gözleri var. Ayrıca Tabitha'yı oynayan oyuncu gibi Kolombiyalı görünmüyor. Eğer durum böyle olsaydı Henry kesinlikle bunu fark ederdi. Ayrıca genç Tabitha'nın rüya versiyonu Eloise'e hiç benzemiyor ve Victor ile Tabitha aynı yaşta bile değil. Tabitha Miranda olabilir mi? Bu kesinlikle mümkün. Fiziksel olarak Miranda olmasa da ruhani bir halefi olabilir. Henry, Miranda'nın çocukları kurtarmada başarısız olan uzun bir insan zincirinden bahsettiğini söylemişti. Eğer Cycles teorisine inanıyorsanız, Tabitha bu döngünün Miranda'sı olabilir ve anıları bir şekilde bağlantılıdır. Miranda'nın vizyonlarında iç savaş askerleri ve hacılar gibi şeyler yer alıyordu. Belki de bunlar onun ruhani atalarının anılarıydı. Tabitha ve Miranda'nın pek çok ortak noktası var. İkisi de Anui çocuklarını gördü, ikisi de bu kasabayı gelmeden önce rüyalarında gördü ve ikisi de kocaları için aynı tarz bileklikler yaptı. Hatta Henry ve Miranda'nın favori şarkısı, Jim ve Tabitha'nın düğünlerindeki ilk dans şarkısıyla aynıydı.
Bu bölümde Miranda'nın ölümüne tanık olduğumuzu da düşünüyoruz. Favori canavarlardan Smiley onu indiriyor gibi görünüyor ancak bu kesin bir ölüm değil. Smiley'nin onu yere sermesi oldukça uygun bir şekilde bir uzak ağaçın hemen yanında gerçekleşiyor. Belki Christopher ya da Eloise onu kurtarmış ve Miranda bu ağaca atlamış olabilir. Eloise hakkında bir joker kart. Eloise, annesinin peşinden gitmişti ve bir daha görülmedi. Belki o ve Miranda birlikte ağaca ulaştı. Bu gelecekte ne anlama geliyor? Tabitha bu anıları daha fazla ortaya çıkarabilir mi? Eğer çıkarabilirse nasıl? Beyazlı çocuk bu yerin cevaplarının başlangıçta olduğunu söyledi. Zaman içinde geriye dönmek gibi bir yeteneğin bu yerden çıkmanın yollarını sağlayabileceği kesin. Fatima, Kan ve Mahzen Fatima'nın yaşadığı zorluklar bu kasabadaki diğer herkesinkinden çok daha kötü. Bir önceki bölümde Elgin tarafından kaçırılmış ve kök mahzenin arkasındaki gizemli bir odaya götürülmüştü. Hemen fark edeceğimiz birkaç detay var. Victor'un favori yiyeceği olan konserve şeftaliler ve birkaç bölüm önce Elgin'in Fatima'nın bebeği için yaptığı beşik süsü gibi. Elgin, Fatima'nın bir mahkum olmadığını iddia etse de kesinlikle öyle görünüyor. Ancak Elgin, onu burada tutmanın doğru şey olduğuna inanıyor. Fatima ise bebeğinin kötü olduğuna inanıyor. Elgin, bebeğin Tilly'ye saldırdığını çünkü korkmuş ve aç olduğunu söylüyor. Topladığı kan, Fatima ve bebeği beslemek için. Fatima kanı içtikten sonra ertesi gün karnının belirgin şekilde büyüdüğü görülüyor. Bu bebek hızlı büyüyecek çünkü Fatima'yı burada 9 ay boyunca bağlı tutmayacakları kesin. Elgin, bu bebeğin iyi olduğuna inanıyor çünkü Fatima'nın hamile olduğunu öğrendiği gün Julie, Randall ve Marielle'i kurtaran bir anıyı ya da rüyayı ortaya çıkardı. Bu rüyada beyazlı çocuk, "İşte geliyorlar, üçünü almaya geliyorlar, melodiyi durdurmazsanız" cümlesini tekrarlıyordu. Bu biraz fazla zorlama bir bağlantı gibi görünüyor, bu yüzden ben bu bebeği hala kötü kategorisine koyuyorum. Ayrıca Fatima'nın kasabaya geldiği ilk yıl dönümünü anlatan Donna'nın flashback'inde, Fatima'nın Rosemary'nin Bebeği filminde Mia Farrow'un karakterinin taktığı kolyeye neredeyse birebir benzeyen bir kolye taktığını görüyoruz. Bu film, şeytanın çocuğunu taşıyan bir kadını konu alıyor. Fatima'nın kaçış girişimi son derece başarısız oluyor. Verdiği kesik Elgin için daha sonra bir rol oynar mı göreceğiz. Bu iz, Elgin'i Ellis tarafından daha şüpheli bir hale getirebilir.
Victor ve çocukluğuna yolculuk. Bu bölümde Victor için işler duygusal bir noktaya ulaşıyor. Victor, çocukluğuna dair daha fazla travmatik detayla yüzleşmek zorunda kalıyor. Daha önce sadece kısa bir hikaye olarak duyduğumuz Christopher ve Eloise'in ölümü şimdi daha net bir hale geliyor. Christopher'ın annesinin söylediklerine inanarak ağaçtan geçtiğini ve Victor'un onu kurtarmaya çalışırken başarısız olduğunu öğreniyoruz. Victor, annesinin söylediklerine inanarak Eloise'in ve diğer çocukların peşinden koşmaya çalıştı ama başarılı olamadı. Bu olayın travması, Victor'u bugün tanıdığımız sessiz ve garip adama dönüştüren şey olabilir. Victor'un bu bölümde gösterdiği duygusal kırılma noktası, onun çocuklarla kurduğu bağlantıyı daha da güçlendirebilir. Onun çocukluk travmaları, Tabitha'nın yeni keşfettiği güçlerle birleşerek, onları bu kabustan kurtarmak için önemli bir anahtar haline gelebilir. Şişeler ve mesajlar. Bu bölümdeki şişe motifinin daha da derinleştiğini görüyoruz. Victor, şişelerin içindeki mesajlara inanıyor ve bu mesajların gelecekteki olaylarla ilgili olabileceğine dair ipuçları veriyor. Ancak bu mesajlar gerçekten bir yardım çağrısı mı, yoksa kasabanın daha da karmaşık bir tuzağı mı? Victor'un şişelerle olan takıntısı, onun zihinsel durumunun bir yansıması olarak da görülebilir. Belki de şişeler, onun geçmişle yüzleşme ya da geleceği kontrol etme arzularını temsil ediyor. Bölümün gizemi ve gelecek tahminleri sonunda, şişelerin ve anıların bir şekilde bu kasabanın sırlarını çözmede önemli bir rol oynayacağı açık gibi görünüyor. Herkesin bu lanetli yerden kurtulma çabası, geçmişle bağlantılar kurarak ve bu bağlantıları çözerek gerçekleşecek gibi görünüyor. Bu noktada Tabitha'nın yeni keşfettiği güçler, Fatima'nın bebeği ve Victor'un geçmişi arasındaki bağlantılar çok daha büyük bir resmin parçaları gibi hissettiriyor. Eğer bu kasabanın gizemini çözmek istiyorsak, bu üç karakterin hikayelerinin nasıl kesiştiğine dikkat etmeliyiz. Son sözler. Bu sezonun sondan bir önceki bölümü birçok soruyu gündeme getiriyor ama çoğuna yanıt vermiyor. Ancak bu, sezon finaline doğru inanılmaz bir gerilim yaratıyor. Herkesin kaderi belirsiz ve kasabanın sırları henüz tam olarak çözülmedi. Bir sonraki bölümde tüm bu hikayelerin nasıl bağlanacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Tabitha'nın gücü nasıl bir rol oynayacak? Fatima'nın bebeği gerçekten kötü mü? Victor geçmişiyle yüzleşebilecek mi? Teorilerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.